Merhaba arkadaşlar, ben karşınızdaki KFCEatbox. Bugün Challenger Rush'ta size ormanda Lee Sin oynayacak. Hemen invade. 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 Go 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 go. Abi karşıda Skarner Jungle var. Ben de Lee Sin Jungle. Bakalım ne olacak. Öncelikle birkaç şeyden bahsedeceğim size. Jungle temiz zaten ward itemini bitirecek. Go abi, go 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 go. Yaparık. Yaparık. Hadi. Aslanım alırık birisini. Bak bak, çek onu, çek onu. Yahu. Flashsız da çekerdin. Bum. Hadi be. Gel abi gel. Yardım yardım yardım. Çek, gene çekerik diyeceğim ama zor iş abi. Abi Skarner Jungle'a karşı oynamak çok sıkıntı bir şey ya. Gerçekten Skarner Jungle oynamak çok sıkıntı bir şey. Benim Challenger Lee Sin Urf oynarsa diye bir tane videom var. Oradan Lee Sin'i çok isteyenler vardı. Dedim tekrardan oynayayım. Alalım golünü, 8 gol. Oo, zengin olduk aslanım. Bu arada gerçi yanımda Mert var. Devran da diğer tarafta Overwatch oynuyor abim bilgisayarda. Öncelikle maviyi alıyoruz. Aslında maviyi almayacaktım. Burada niye başladıysam ben. Peanut yazmış. Komik çocuk. Neyse neyse, sıkıntı yok. Normal dönüş yapacağım ya. Aslında burada dönmemem lazımdı. Yıldırman Efendisi girdim. Attack speed aldım. Ve armor aldım sadece. Hop. Biraz geriye çekeyim bunu. Çok canımı harcatmak istemiyorum. Cooldown'um gene gelince gireceğim. Bak. Çat çat. Bir tane daha vurup. Can ne kadar azsa o kadar fazla vuruyor abi. Bilginiz olsun. Canınız ne kadar azsa, yani karşı rakibin canı ne kadar azsa abi, o kadar fazla vuruyor Q'nun ikinci gitme dalgası. Hemen bunları alalım. Hızlı bir şekilde jungle dönecek. Karşıda en rahat gank atabileceğimiz lane botla mid. Heimerdinger'e gank atmak istemiyorum. Tecavüze uğramak istemiyorum açıkçası. Bayağı sıkıntı bir karakter. Hop nice. Hemen bunu da aldık. Gidelim abi. Red'imizi alalım. Red'den sonra bir top'a gank atabiliriz. Red, Gromp ve yani Red. Bunu alıp direkt top'a bir gank atacak. Deneyeceğim en azından. Gank atmayı deneyeceğim. Vlad ne yaptın Vlad? Gan emerim gangan dedi. Hop. Alalım abi bunu. Hemen. Pasifi de kullanıyorum bu arada. Çalıda o girme pasifini alıyorsunuz abi buna. Smite atmak isteyeceğim ya şimdi. Bak bot çok easy gankti ya. Aslında buna atmasak da olur. Çünkü canımız çok azalmadı abi. Şu raidleri de alalım. Hızlı hızlı bir şekilde yani jungle dönüyor çünkü Skarner şu an bir yere gank atmayacak. Sadece jungle dönecek. Bilginiz olsun. Hemen bunları keselim. Hop şunlara iki tane vur. Şuna da vur abi. Bir tane bu, bir tane bu. Nice. Hemen bir tane bu, hop. Hızlı hızlı jungle dönelim. Attack speed almamızın nedeni bu zaten. Hızlı hızlı jungle dönmek. Görüş olsun diye şunu alacağım. Görüş olsun diye şunu alacağım abi. Hemen buradan bir slow verelim. Tamam. Sıkıntı yok. Potumu içtim. Oo.
Oradan Heimerdinger geliyor. Gel buraya gel. Oha. Oha. Abi ne oldu ne oldu ne oldu? Ne için koptu? Adam oyundan koptu ya. Neyse. Neyse. Yani unlucky day. Gerçekten unlucky day. Bir tane de pink ward'u alalım. Orada Q'yu ben nasıl kaçırdım onu da bilmiyorum. PC donmuş. Unlucky. Gerçekten unlucky. Q tuttursaydım orada kaçan taraf şu olacaktı. Belki bizim adam ölmeyecekti de. Ama o kopması gerçekten çok sıkıntı oldu. Bu arada yorumlarda falan iki videodur bunun farkına varıyorum. İşte abi ağla, cry more, kudur, çıldır falan. Arkadaşlar bunları ben üretmedim. Bunlar zaten ortalıkta olan bir şey. Bana edilen küfürlerde, oyunlarda, ana avrat şu girmelerde falan adamlara durup küfür etmemi lakin beklemezsiniz ki ben de zaten küfür etmem. Ben de adamları, yani bana küfür eden adamın, yani ne diyeyim, teşekkür ederim eyvallah kardeşim biraz daha anama küfür et demeyeceğime göre ben de durup adamlara şey diyorum, burada bir şey yokmuş be. Bot, bir summoners'ları soralım. Şuna bir bakalım, ward var mı? Ward var. Şunu bir ele geçirelim abi. Alalım şunları. Nice. En arkadan gelemem çünkü en arkadan da görüşü onlarda. Şöyle bir atalım. Bunları patlatalım abi. Skarner nerede? Skarner'ı gördünüz. Ben hemen şunu alayım. Şöyle pink ward'umu bırakacağım. Hemen şunu keselim. Hemen hop. Hızlı bir şekilde. Wraith'ler bayağı X veriyor çünkü. Skarner botta bu arada. Çıkman lazım. Çıkman lazım. Güzel vurduk ama. Dur bir dakika. Nereye gitti bu adam? Nice, kaçmış. Buradan bir de doğru girebilirim şimdi. Gireceğim o adam bir daha arkadan. Dur bakalım. Tamam, bariyerini kullandı. Çok güzel. Bana stun atarsa sıkıntı büyük. Tek atabilir. Güzel, bariyerini aldırdık en azından. O onu kessin abi. Ben burada bir base atıyorum. Hatta base atmadan şunu alıyorum. Smite'ım geldi çünkü. Çünkü level 6 olmam lazım benim maviyi alırken. Level 6'ya en azından yaklaşmam lazım. Ki oradan kurtları murtları alınca bunlar da çok vuruyor anasını satayım ya. İkinci olarak E'yi fullleyecek bu arada. Bilginiz olsun. Item build'imizi MR bot kesin kasacağım. Çünkü karşıda 3 tane AP var ve Skarner da çok can sıkıntıcı bir şey. Yani o CC'ler MC'ler bayağı bizi sıkıntıya sokuyor. Bir tane bunu alalım abi.
Tamam mı? Bir de dönelim. Nerede o? Acele bunu alıp mavime doğru gideyim. Kurtları alıp direkt maviye geçeceğim. Mavi zaten bizi Vlad'ın çok işine yaramıyor. O da benimle aynı XP'dir şu an. Haydi Kamil öldü. Heimerdinger işte çok saçma bir çar. Gerçekten çok saçma bir çar. Ölmesi kötü oldu. İki tane kili var şimdi o adamın. Hemen bunu alalım abi. Abi o adam botta. Skarner botta. Skarner botta. Onlar sizinle trade girebilecek güçte değiller. Ya da benim mavide. İkisinden birisi. Ya botta ya da benim mavide. Değil. Nerede abi bu adam? What the fuck? Hemen alalım abi bunları. Dediğim gibi arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben KFCEatbox'un arkadaşlar da.
Devran da geldi. Her neyse bir de işte yaş konusuna çok dikkat çekmişler. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Kimse bu oyunu oynamaya anasının karnından 18 yaşında başlamıyor. Bilginiz olsun. Ben oyun camiasıyla, bilgisayar oyunlarıyla hepsinde abi 13-14 yaşında tanıştım. Yani durup şey demeniz çok yanlış. İşte abi kitle çok çocuğa dönüyor falan. Siz de çünkü o yoldan geçtiniz. Öyle düşünmenizi tavsiye ederim. Gir abi. Gir.
Counter ya. Ondan şöyle vuruyor. E'ye bastığında şöyle yapıyor.
Tamamdır. Güzel.
Sağ alta bastığında
O öldü. O öldü. Alırsın. Tamam. Devam et. Devam et. Devam et. Al aslanım onu. Çok güzel be.
Çok güzel be, helal olsun.
Çok güzel be. İyi döndük. İyi döndük. Ben burada farmları alabilirim demek abi bu. Bizim adam çünkü killleri aldı. Bu bildiğin oyunun ölümcül yani dönüş noktası oldu ya. Bu oyunun dönüş noktası çok güzel. İyi oynadık. Helal. Çok tatlı oldu ya. Bir iki saattir gank atamadım. Ben kendi kendimi kastım anasını satayım. Bir de döndük Heimer'e kill verdik. Ama bu hareket çok güzel oldu abi. Bu arada ben MR botunu direkt bitireceğim. Şu 450 MR itemini. Çünkü hiç MR'ım yok abi üstümde. Yani ezber build kasmamanız lazım. Umarım benim red'i çalmamıştır. Çünkü ben bottayken benim şeye gelmiş olabilirler.
Aynen arkadaşlar. Burada önemli olan Q ile vurmak.
Bir dakika. Alo, videodayım, videodayım şu an. Videodayım, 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 videodayım. Videodayım, videodayım. Bitince ararım. Okeydir. Tamamdır. Tamam, bay bay. Abi bana birisi yardım edebilir mi? Bak ya. Bırak beni, bırak. Bırak ya. Of. Telefonla konuşurken kötü oldu. Neyse öldürdüler. Red almalarına bir şey olmadı. Ben flash'ımı harcamam çok kötü oldu. Erkenden tayaklım flash'ı. İkidir. Skarner'a Q kaçırıyorum. Bu çok can sıkıcı bir şey.
Her neyse, hayvan haklarıyla ilgili bir şey var da yani açmam da lazımdı bu. Hayvan haklarıyla ilgili bir telefondu. Birkaç yardım edeceğim birkaç konu daha var. Onlardan dolayı aramışlardı. Ben açamamazlık yapamazdım. Sonra şimdiden. Dediğim gibi arkadaşlar, bir de diğer söyleyeceğim şey de şu. Şeye başladı. Ya bizim mesela dün Mertler'de oturuyor arkadaşlarla. Tolga şey dedi mesela. İşte sen o like, bir like atmayı unutmayınız dediğin zaman dedi. Ben dedi videoyu durdurup dedi like atıp dedi geri çıkıyorum dedi. Unutuyorum dedi çünkü dedi. Peki böyle olan çok kişi vardı demek ki. O bile böyle yapıyorsa çok kişi vardır abi bu konuda bu sıkıntıyı yaşayan. Like'larınız bizim için çok önemli arkadaşlar. Yani beğenirseniz eğer videoyu bir beğeni atmayı unutmayın. Bu bizim daha iyi, daha hızlı ilerlememize ve emeğimizin karşılığına almamıza neden oluyor. Ben bu hiç şunlara hiç sormadım hani ne işe yarıyor. Heimerdinger'i şu an almamız çok basit tapta. Gideceğim, deneyeceğim. Ama Heimerdinger'e şuradan gireceğim. Giremiyorum. Şöyle şunu bir deneyebilir miyim? Hah, nice. Gir. Ha, bu adam bizi kesme şansı çok yüksek. 3'te 3 çekti bizim adam. Abi ne yaptın? Dur dur dur.
Yardım et, yardım et. Aynen bak şimdi patates olacak o. Patates.
Abi çok da güzel yere attım kendini ama hemen neyse bu lane'i ittireyim ya. Dur dur dur. Kötü oldu ya. Çok da güzel oyaladı bizim adam aslında da işte onu yemesi iyi olmadı. Neyse ikinci olarak iyi fullüyoruz zaten. Şunları da alayım hızlıca. Bir wave daha iteceğim. Teleportunu harcattırmaya çalışacağım. Bizim adam bir şey kaybetmesin. Bizim Vlad'ın 3'te 3 çekmesi çok iyi bir şey oldu. Vlad bu aralarda bayağı güçlü. Geçen gün de oynadım zaten gördünüz. Aşırı güçlü bir çar. Ben elimden geldiği kadarıyla abi size win almanızı sağlayacak karakterleri oynamaya çalışıyorum. Hatta dur ya biraz da kuleye vuracağım. Dur dur dur. Hazır ready'm varken biraz da kuleye vurayım abi. Biliyorsunuz her attığımız büyüde ikişer atak speed alıyoruz. Hemen pat. Tak. Baya baya canını azalttım ya bu kulenin. Hazır ready'm varken.
Alırsın bence bir onu. İyi gelmezse şu an.
Yo yo geldi.
Geldi geldi. Kaç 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 kaç.
Nice. Güzel kaçtık. Burada bu adam vurdu bitti. Ben bekleyeceğim. Bu adam buraya ward atacak. Bu adam buraya.
Nah ikimiz alırsın ya. Sağa gel ya. Yo yo yo.
Hop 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 hop. Tamam flash'ını attı. Çık abi.
Seni aramam.
Çok güzel. Ward'unu attırmadım. Kaçıyormuş gibi yapacağım. Gene burada duracağım abi. O da şuradan ward atacak. Bak bak bak. Gel abi. Gel ward at.
Word, Word, Word olacak. Kuleyi al. Hızlıca. Yani biliyordum artık oyunu ezberleyebiliyorsunuz abi. Ha, orada keşke onu yemeseydim. Arkasına ward'la atlasaydım ama yapacak bir şey yok. O stun'ı yedikten sonra öyle bir şey yapamıyorsunuz maalesef. Hemen abi bu itemi de bitirip buradan ben Hydra'ya geçmek istiyorum. Neden Hydra'ya geçmek istiyorum? Ekstra bir hasar bana lazım olacak. Ama MR da lazım. O yüzden önce bir Karabalta, ondan sonra bir Hexdrinker kasabilirim. Neyse biz standart build'i bozmayalım. Karabalta'dan sonra Malmortius kasarız. Ah. Skarner da gerçekten sıkıntı bir karakter ya bak. Ben de 60 vardım ama 63 vardı. Level 10. Yani ben daha fazla yardım ettim bota. Ondan alırlarsa o kuleyi çok güzel olur. Kuleden bayağı öne geçirdim takımı. Daha adamlar bir tane bile kule alamadı abi. Bir Drake kontrolünü de almamız lazım sadece. Odur sıkıntımız. Hemen bunları hızlı hızlı temizleyelim abi. Hemen de bu ikisini alınca direkt level 10 olacağım. Hemen. Tıt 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 tıt. Ya Drake aldılar. Bu kötü oldu. Bu Drake almadık. Aa, o Infernal çıkarttık. Gerçi takım Infernal çıkarttı. Adamın flash'ı yok mesela. Top'ın flash'ı yok. Bunu değerlendirmemiz lazım abi bize. Ben direkt bunları alıp hızlıca jungle'ımı dönüp abi direkt hızlı bir şekilde top'a gank atacağım. Red'imi de alacağım. Hızlı bir şekilde level'de öne geçmeye çalışacağım. Şu ward tab'ini şöyle şuraya koyayım. Vadinin alametine de şöyle bir ward'umu atayım. Vadinin alameti önemli. Alma şansları yüksek çünkü vadinin alametini. O Skarner olduğu sürece her şeyi alabilirler abi. Hemen geberin abi. Hızlı hızlı. Tut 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 tut.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Videoya like atmayı unutmayın.
Ne bu? Hop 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 hop. Bizim orada fight çıktı, fight çıktı. Hemen geliyorum, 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 geliyorum. İmsi dur aşkım. İmsi bebeğim. Bebeğim seveceğim seni. Dur bebeğim. Hadi abi çekin onu. Kesin abi onu. Oo, flash attı, flash attı. O şuraya attı flash'ı. Oraya atmadı mı?
Ultiyi kullandın mı ultini? Barış. Ultini kullandın mı? Barış.
Çıkardım. Hop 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 hop. Flash atmam lazım, flash. Neyse ikisini al. Bıraktım çünkü Braum'u bıraktım. Şey. Ya. Abi yes.
Yes be.
Wow.
Wow, wow, wow.
Wow. Wow. Neydi kız o? Neydi lan o? Abi.
Barış böyle mi oynuyor yoksa W mü?
<laughs>
Ha?
Ne alaka kardeş?
Hangisiyle oynuyorsun?
Nasıl hangisiyle oynuyorum?
Bu oyunda Q'yle mi oynamak daha iyi?
Q ile oynamak daha iyi Devran.
Hemen ben buna yardım edeyim abi. Bakın şu an kuleden dolayı ve lane'lere yaptığımız baskıdan dolayı adamları late'e götürmüyoruz. Bak mesela bu kuleyi de almaya çalışacak şimdi. Baya baya öne geçiyoruz böyle. Çık çık çık.
Kaç kaç çık çık çık. Çık.
Gelip beni vurdun ya.
Eşek gibi ya.
Çık çık.
Çık, manyak bu, manyak ya.
O çıkar ya. O çıkar. O çıkar.
Çarp kendine bence. Bir destekle senin adamı kardeş. Ne yapıyor bu adam ya? <laughs> Adama birden daldı yine. Aa.
Abi çık diyorum ama ya. Çık çık. Syndra gelmez herhalde bana. Nice. Ne lan bu? Ne yapıyorsun oğlum? Bir şey gelip bana vuruyor ama çözemedim. Neyse kardeşim alalım bunları. Bir tane de şunu alalım. Devam. Malmortius'u alacağım çünkü Syndra'nın tekini yemeyeyim. Heimerdinger'in hasarını yemeyeyim. Can çek. Uf, güzel can çekti. 22 Mejai Ludon abi en sevdiğim. Napan? Napan? <laughs> Vlad 1 vs 3 yapıyor ya. Bak Jhin de şeyi kesti. Daha da bana gelip bir şey vuruyor ha şu an. Bak gene gelecek. Bak bak. One dead bak yani ha. Bir şey gelip bana vuruyor. Nereden geliyor o? Gelmiyor artık. Nice. Düzeldi. Oyuna böyle baklar oluyor ya. Geldim geldim geldim. O fight'ı verdirtmem. Güzel. Güzel. Üf.
Devam et ben akşam.
Gelme bana. Abi. That Vlad carry my boys. Diğer lane'lerde ben tuttum, oldu bitti ya. Şu farmların bota gitmesine izin vermemem de güzel bir hareket olabilir. Hemen şunları ittirelim abi. Nice. Hemen bu mid'i alalım. O bottaki minyonlar da birikip o kuleyi de alacaklar abi. Bildiğin FF çekecekler ya. Büyük ihtimalle bu oyun FF olacak yani bu oyun. Öyle düşünüyorum. Uzatacaklarını zannetmiyorum. Çünkü aslında uzatabilirler. Late'leri güzel. Ya benim oyundan düşmemi beklerler ama ben utility olarak gene bu oyunun içine girerim bir şekilde. Çık abi, çık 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 çık. Çıkalım. Gerek yok. İlla fantazi ha. İlla fantazi. Ben çıktım. Ben girmem oraya. Biri skill alıyor. Kardeş al o zaman ya. Ben gidiyorum takımıma yardım edeyim. Öf!
Onlar mı sizin bu evliliği? Anladın?
Dur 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 dur. 3'te 3 dedik. 3'te 3 dedik abi. 3'te 3 dedik ve Lee Sin ya. Yani Lee Sin'le oyun carry'lemek çok, yani oyunu yönetmek çok zor değil. Çekerseniz yapabiliriz bir şeyler. Çek.
Hadi be. Olmadı. Anla ki. Neyse ya. Oyunu uzatmaya gerek yok. Güzel maçtı. Aynen. Lee Sin oynamayı da özlemişim. Bir Lee Sin'in şerefine de 10.000 like beklerim aslanım. Şaka şaka. İsterseniz. Tabii. Yok giremem oraya. Ölmek istemiyorum. Bitiriyoruz.
Adam aldı abi.
Tamam. Nice. İmsi. Gel aşkım bir bay bay et millete. Gel aşkım bir bay bay et. Abi güzel oyun. Challenger Rush serimize devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Burada Vlad'a vereceğim ya. Güzel oynadı. Gerçekten çok sağlam oynadı yani çocuk. Atılan hasarlara da bir bakacağım. Kim ne kadar hasar atmış bir görelim abi onu. Gelişmiş detaylar. Ben herhalde ikinci, yo üçüncü yani Jhin'den sonra ben vurmuşum zaten. Ben sadece utility olarak görev yapmıştım burada. Dediğim gibi arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi sağ üstte ve sol üstte diğer bir önceki video ve size göre hazırlanmış bir video seçenekleri çıkar. İzlemediyseniz onları izleyebilirsiniz. Ortada abone ol butonu çıkacak. O da tıklayıp abone değilseniz abone olabilirsiniz.
Tolga gibi beğenmeyi
Tolga gibi de beğenmeyi unutmamazlık yapmayın. Direkt girin abi beğenin, tamam mı? İmsi bay bay et hadi. Bay bay et. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.